<laughs> Ulan bu. Ne? Bak şimdi o zaman ben sana bir yerde ara vereceğim. Sen bana şey yapacaksın.
Tamam.
Bir dakika dur, tonuna bakmam lazım. Sen ara muhabbet et. Sohbet et. Ben ara bakacağım. Sen sohbet et.
Kardeşim altta hep farklı şeyler.
Gözüm yaşarıyor, ciğerim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Tamam o zaman başlıyoruz. Hazır mısın?
Dünya, dünyadan uzak söyle ya, dünyadan uzak.
<laughs> Olur söylerim. Hazır mısın?
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi vay.
Başlıyoruz.
<laughs>
Başlıyoruz.
Başla.
Sakin göllerin kusuydu. Salınarak suyun yanında. Yarılan ekmeğin busuydu. Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle.
Aslı nazını unuttu. Kerem sazını unuttu. Mecnun Leyla'yı unuttu. Düşman kinini unuttu. Mahşer gününü unuttu. Bana annem bile küstü. Ben seni unutmadım. Dalgalar koptu denizden. Bir ben kaldım ikimizden. Bana babam bile küstü. Ben seni unutmadım. Ben deliyim. Yorgun ve yalnızım. Kaldırımlara misafirim. Gecenin gözleri üzerimde. Denizin ortasında küçücük bir adayım ama yüzmeyi bilmem. Yüreğimi bir yerlere bırakmışım. Bıraktığım yerden çok uzaklardayım. Kapıları kapamışım üstüme. Sürgüleri beynime çekmişim. Hey sabreden cellat, bana da sabretmeyi öğretsene. Ben deliyim. Ama çok şey bilirim.
Renkler ve zevkler hiçbir şey ifade etmez bana. Sonların başladığı yerden başlangıçların son bulduğu yere gidiyorum. Kara bir tren gibiyim yani. Hep aynı raylar üzerinde. Bir istasyondan bir istasyona. Ben deliyim. Hayvanlardan sadece güvercini severim. Yüreğim, yüreğim kanatlarıyla beraber çarpar. İnsanlardan sadece çocukları severim. Onları da büyüyünceye kadar. Ben deliyim. Çizilmiş sınırları reddetmişim. Ben Hakkari'de düşen çığ, Nevşehir'de peri bacalarıyım. Almanya'da yıkılmış bir duvar, Amerika'da bağımsızlık heykeliyim. Somali'de aç bir çocuk, Hollanda'da bir gram kokain. Brezilya'da görkemli bir festival, İstanbul'da Boğaz Köprüsüyüm. Erzurum'da çobanların kavalı, Diyarbakır'da yedi kardeş burcuyum. İşte Adana'da, Adana'da teslim ol çağrılarına ateşle karşılık veren bir militanım. Sırtımdan vurulmuşum cellat, bedenim dört parça. Kar yağar üşür, güneş vurur kavrulurum. Kimisi öper, kimisi tükürür. Tükürene mezar, öpene lalezar olurum. Ben deliyim. Madem ki, madem ki böyle bu düzen, gücü olanlar kuruyorsa güçsüzlerin üzerinde düzeni, ağlıyorsa bir ana doyamadan evladına, çoktan geçmiştir zalimin elinden gücü almanın vakti. Ya akar kanımız kaldırım taşlarına ya da teneşir paklar artık sizi. Belki villalarda, köşklerde dünyaya gelmedik. Cebimizde paramız, altımızda son model arabamız yoktu ama gökyüzüne baktığımızda tüm yıldızlar bizimdi daima. Zirve tek kişiliktir. Ya sen düşersin ya da ben iteklerim. Kötüye bir şey olmaz lafına güvenmeyin. Çıkmaz bir sokakta bela olurum başınıza. Sen bizi tanımıyorsun ha. Baba.
Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Gözüm yaşarıyor, yüreğim yanıyor. Olmasaydı.